Kenwood Max modelimize USB Bluetooth ekledik. Yunus Ceylan, Ceylan Elektronik. Kablo uzunluğumuz 1 metre 20 santim. USB kablomuz. Cihazımızı açalım. Şu an USB çalışıyor.
En zor şey kırılan bir kalbi onarmaktır.
Şu an kaset çalıyor. USB'ye geçtim.
Olanda bir başkası, kalbimde benmişim.
Sesin ne kadar net olduğunu, ne kadar değiştiğini kendiniz dinleyin, fark edin. Çok güzel bir çalışma oldu. Çok büyük fark var kasetle USB arasındaki ses kalitesinde. Bluetooth'ta da aynı şekilde çok güzel bir ses alıyoruz. Bluetooth'a bağlanmak için kumandamızın mod tuşuna basıyoruz. Sesli uyarı sistemi zaten şey yapıyor. Şu an bağlandığını söyledi.
Sellere bıraktın beni. Boz bulanık.
Kasete geçtim. Ses kalitesini tekrar fark et anlamak için.
Yakışan insanca yaşayıp var olmak.
Volüm 20'de. Şimdi Bluetooth alacağım. Farkı görüyorsunuz. Ses ikiye katlıyor neredeyse. Güzel bir çalışma oldu. Ceylan Elektronik, Yunus Ceylan. İyi seyirler.